Bana verir misin?
Şu an onunla konuşmuyor hoca. Dursun şimdi, öyle dursun. Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı sabahlar Sabır Turizm takipçileri. Evet, bugün Tenim Ayşe Mescidi'ndeyiz. Tenim bölgesinde. Mescidi Ayşe. Tenim Mescidi ya da. Evet, son otobüslerimiz gelen ikinci ümrelerini niyet ediyorlar. 6 ve 7. otobüslerimiz.
Tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi, tövbe ya Rabbi. Eğer bizim elimizden, dilimizden, gözümüzden, kulaklarımızdan, ayaklarımızdan vesaire azalarımızdan bilerek veya bilmeyerek hata, şirk, isyan, gıybet, kelime-i küfür ve her ne günah sadır olduysa biz onların cümlesine tövbe ettik, pişman olduk, bir daha işlememesine azmı, cezmi, kast eyledik. Peygamberlerin ilki Adem estağfirullah ve bizimkisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında her ne kadar peygamber gelip geçtiyse biz onların cümlesine iman getirdik. Cümlesi hak ve gerçektir. İnandığımıza binaen. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Evet. Şimdi niyet telbiye getiriyoruz. Ondan sonra ihrama girmiş olacağız. Allahümme inni uridu umrete feyessirha li ve tekabbelaha minni. Allah'ım, senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bana bunu kolay kıl ve benden kabul eyle. Amin. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. Lebbeyk la şerike lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet. Buyurun. Evet. Tenim Mescidi'ndeyiz. Şu an otobüslere doğru geçiyoruz inşallah. Şöyle dışından da bir çekim yapayım size. Şimdi Kabe'ye gidip tavaf ve say inşallah. Son gelen 6 ve 7 nolu otobüsümüzün ikinci ümreleri bunlar. Öbür günlerin devam ediyor. Bugün diğerlerinin taifi var. Evet, şöyle çekeyim dışından da.
İnşallah akşam üzeri saat 4-5 arası Taif'ten canlı yayın yapacağız. İnşallah. Diğer Taif'e de 1, 2, 3, 5 nolu otobüsler gidecek bugün. Evet, cümleten selamünaleyküm, hayırlı sabahlarınız olsun. Hoşçakalın, görüşmek üzere.